Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Didim Efeler Mahallesi'nde çok merkezi bir konumda, villa tadında 1+1 net 70 metre kullanım alanı olan güzel bir daire tanıtımı olacak dostlar. Ön cephe, yüksek girişli, bu yerden sonrası kullanımı bize ait. Zeytin ağaçlarımız, bu görmüş olduğunuz balkon tamamıyla bize ait. 70 metre tapuda kayıtlı. Villa tadında mükemmel bir daireden bahsediyorum. 2 milyon 300, 5 yaşında. Bu daireyi ben sizi tanıtmaya çalışacağım. Didim gibi bir yerde böyle yeşil alanı olması ve böyle geniş, böyle boydan boya bir balkonun olması tek kelime mükemmel. Merkezi konumda, alışveriş merkezlerinin içinde dairemizi tanımaya çalışalım. Komple etrafı böyle bir yeşilliklerle çevrili. Dairemizin kapısını açalım. Dairemizi tanımaya çalışalım şimdi. 70 metre tapusunda kayıtlı net kullanım alanı. Böyle L şeklinde boydan boya balkonumuz da mevcut. Odalar çok geniş, rahat. Banyosu da gayet rahat, büyük, duşakabinli, WC'si, lavabosu, çamaşır makineleri. Ben huzur içinde rahat yaşayabileceğim villa tadında, önünde yeşilliği olsun, rahat, ferah, aydınlık olsun, yüksek girişli olsun, çok katlı olmasın bir yer istiyorum diyorsanız 2 milyon 300 bu daire kaçmaz. Bunu görmeden kesinlikle karar vermenizi istemem. 5 yaşında. Her bir şey yeni. Sadece bir temizliğini yap. Boya istiyorsan boyasını yap. Gel yaşa. Huzur içinde yaşayabileceğiniz ve balkonuna oturup da doyasıya etrafı seyredip de bahçesine de böyle çiçekler, Rokomu, maydanozumu burada yetiştirip zeytin ağacımız da var iki tane içinde. Böyle yeşillik olsun. Rahatlıkla masamı sandalyemi koyup da şu ön cephede yetiştirmiş olduğum çiçekleri, yeşilliği ve bu güzelliği doyasıya yaşamak istiyorum diyorsanız dostlar bu yeri kaçırmayın. 2 milyon 300'e 5 yaşında 70 metre net kullanım alanı. Ben bu yeri size tanıtmaya çalıştım. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman sizi fırsatlar sunmaya devam edeceğim.